Bartın'da motosiklet otomobilin altına girdi, yola savrulan iki kişi adeta ölümden döndü. Kaza anı saniye saniye kaydedildi. Çevre yolunda Türbe Mevkiinden Özel İdare istikametine seyir halinde olan motosiklet, kaza yapanlara yardım etmek için yol kenarında duran araca arkadan çarptı. Motosiklet aracın altına girerken iki kişi yol ortasına savruldu. Kazada motorsiklette bulunan iki kişi hafif şekilde yaralandı. Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi.